Yemek iyi değil mi? İyi.
Hı hı.
Yarışmaya katılmak için paran var mı?
Yok be oğlum, nerede? 600 kağıt para istiyorlar. O parayı yatırmazsak yarışmaya katılamazmışız.
Peki ne yapacaksın?
Ne bileyim ben. Elbise almak lazım. Böyle de sahneye çıkılmaz ki. Sende para var mı Cengiz?
Bende 20 kağıt var.
Peki ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağı var mı be? Bugünkü yevmiyeleri oraya yatıracağız.
Çok heyecanlıyım Leyla.
Korkma Ferdi, kazanacaksın.
Sen yanımda yokken içimde bir boşluk hissediyorum. Keşke bugün de kalabilseydin.
Buna imkan yok Ferdi. Amcam havaalanında beni bekliyor. Gitmem gerek. Sen yarışmadayken ben yolda olacağım. Ama inan bana kalbim seninle beraber olacak. Şarkı söylerken beni düşün, beni hisset, inanıyorum ki kazanacaksın.
Benim hiç ümidim yok Leyla. Eğer sen yanımda olsaydın her şey bambaşka olurdu. Sen benim her şeyimsin. Ya kazanamazsam?
Sen hiç üzülme Ferdi, kazanacaksın, inanıyorum. Gönlüm seninle beraber. Hoşça kal Ferdi.
Sağ olun, sağ olun. Kıymetli misafirler, aziz dinleyiciler, 6 numaralı yarışmacı Aysel Altınses'i dinlediniz.
Ben bu kalabalığın karşısına çıkamam ha!
Gel buraya be oğlum, deli misin nesin gel.
O kadar masraf ettik.
Korkma, korkma, yemezler seni.
Şimdi yüksek huzurlarınızda 7 numaralı yarışmacımız Ferdi Tayfur.
Ben çıkmam.
Bak gel, gel buraya. Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Biz bugünün hayalleriyle yaşadık.
Gel. Ha, şu kravatını da şöyle bir düzeltelim. Ha, çiçek gibi oldun. Hadi bakalım hayırlısı.
Çok yakışıklı oldun ha.
Allah Allah kuvvet verecek. Cesaret de verecek sana. Kuvvet de.
Leyla!
Ferdi!
Sayın seyirciler, şimdi sıra tertip etmiş olduğumuz ses müsabakasının birincisine diplomasını vermeye geldi. Huzurlarınızda bu müsabakada siz sayın halkımızın en çok beğenisini kazanan ve en çok rey toplayarak birinci seçilen 7 numaralı müsabık.
Aa ben!
Evet, yarışmanın birincisi Ferdi Tayfur.
Hop hop buradayım!
Öyleyse sahneye lütfen.
Geldim!
Buyurun. Tebrik ederim, bol şanslar.
Allah kazandı, kazandı, kazandı.
Bu diplomalar sizleri büyük bir üne kavuşturacak, size İstanbul'da en büyük gazinoların, en büyük plak şirketlerinin kapılarını açacaktır. Elinizdeki bu diplomayla hangi gazinoya giderseniz hemen işe başlayacak meşhur bir şarkıcı olacaksınız. Böylesine kabiliyetleri ortaya çıkarmaktan gurur duyan, şeref duyan, onur duyan müessesemiz yeni başlayacağınız bu sahne hayatınızda sizlere başarılar diler.
Allah be! Şuna bak be!
Hey koçum benim be, aslanım benim be!
Helal sana Ferdim!
Evet, ciddi olun bakayım biraz, ciddi olun.
Krallar önden gider buyurun.
Aferin, aferin.
Yürü lan şaşkaval yürü.
Sen yürü lan keltoş!
Bana bak, bu diplomaların sahte olduğu meydana çıkarsa halimiz dumandır ha.
Oo, kerizler uyanıncaya kadar biz Kayseri'deki müsabakayı bitirip Niğde'ye gideriz. <laughs>